Merhaba çocuklar, matematik ödevinize hoş geldiniz. Şimdi sizlere vermiş olduğum Arı Matematik kitabında sayfa 87 ve 88'i birlikte kontrol edelim. Birinci soruyla başlıyorum. Bir sınıfta 14 kız, 27 erkek öğrenci vardır. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır diyor. Sınıfımızda kaç kız vardı? 14. Kaç erkek vardı? 27. Toplam mevcudu sorduğu için toplamını almamız gerekiyor. 4, 7 daha 11. Elde var 1. 1, 2 daha 3, 1 daha 4. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. İkinci soruya geçiyoruz çocuklar. Bir buket çiçekte 16 papatya, 28 gül ve 9 lale vardır. Buna göre bu bukette toplam kaç çiçek vardır diyor. Evet çocuklar, bu buketteki 3 çeşit çiçek olduğu için üçünü de toplamamız gerekiyor. Öncelikle 28'i yazıyorum. Daha sonra 16'yı yazıyorum. En sonda 9'u yazıyorum. Eğer isterseniz siz bunları ikişer ikişer toplayabilirsiniz de ben bu sefer tek bir işlemde birleştirmek istedim. 8, 6 daha 14, 9 daha 23. Elde var 2, yazdığımız sayı 2, 2, 1 daha 3, elde var 2, 5. Doğru cevabımız 53 olmalı. Evet çocuklar, üçüncü soruya geçiyoruz. 8 lirası olan Berk'e annesi 15 lira, babası 40 lira vermiştir. Buna göre Berk'in toplam kaç lirası olmuştur diyor. Berk'in önceden kaç lirası vardı? 8. Peki Berk'e annesi ne kadar vermişti? 15 lira. Önce bu ikisini toplayalım. 15'i aklımda tuttum. Üzerine 8 sayacağım. 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Annesi verdikten sonra Berk'in 23 lirası oldu. Ama Berk'e babası da 40 lira vermişti. O halde 40 ile da 23'ü topluyoruz. Toplam sonucumuz kaçsa Berk'in toplam parasını bize vermiş oluyor. 0 ile 3'ü toplarsak 3, 4 ile 2'yi toplarsak 6. Cevabımız A seçeneğidir.
Dördüncü soruya geçiyoruz çocuklar. Bir top kumaşın önce 14 metresi, sonra 19 metresi satılmıştır. Geriye 23 metre kumaş kaldığına göre bir top kumaşın uzunluğu kaç metredir? Evet çocuklar, ilk öncelikle bir kumaşın ne kadar satıldığını hesaplayalım. İlk önce 14 metre. Daha sonra 19 metresi satıldı. Satılan kısmını bulalım ilk önce. 4 ile 9'u toplarsak 13 eder. 13'ün 3'ü, elde var 1. 1, 1 daha 2, 1 daha 3. Toplam satılan kumaşımız 33 metreymiş. 33 metreden sonra geriye 23 metre kumaş kaldığına göre diyor. Bir top kumaşın uzunluğu ne kadardır diyor. Çocuklar, elimizde olan kumaşın aslında bize sormak istediği şey toplam ne kadardır diyor. Satılmadan önceki halinde, satıldıktan sonra ne kadar, geriye ne kadar kaldıysa ikisini toplayıp toplam kumaşın uzunluğunu bulabiliriz. O halde 33 ile 23'ü topluyoruz. 3, 3 daha 6 yapar. 3, 2 daha da 5 yapar. Doğru cevabımız 56 olmalı. Evet çocuklar, 5. soruya geçiyoruz. Bir kümeste, hemen yakınlaştırıyorum sizin için. Bir kümeste 19 tavuk, tavuklardan 13 fazla da civciv vardır. Buna göre kümeste toplam kaç tane tavuk ve civciv vardır? Evet, ilk öncelikle biz civciv sayısını bulmamız lazım. Peki civciv sayısını nasıl bulabiliriz? Demiş ki bize tavuklardan 13 fazladır. O halde tavuklar da 19 tane ise, civcivler de onlardan 13 fazla ise civcivlerin sayısını bulmak için 19 ile 13'ü toplarız. 9, 3 daha 12. Elde var 1. 1, 1 daha 2, 1 de elde 3. Ama işlemimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Bulduğumuz 32 sayısı bizim civciv sayımızdır. O zaman bize civciv ve tavukların toplam sayısını sorduğu için 32 ile 19'u toplarız. Toplayalım. 9, 2 daha 11, elde var 1, 3, 1 daha 4, 1 daha 5. O halde cevabımız 51 olmalıydı. Diğer sorumuza geçelim.
Akın birinci gün 24, ikinci gün 19 ve üçüncü gün 38 sayfa okuyarak teyzesinin hediye ettiği kitabı 3 günde bitirmiştir. Buna göre Akın'ın bitirdiği kitap toplam kaç sayfadır? Çocuklar yine ben alt alta toplama işlemi yapacağım ama isterseniz siz iki farklı işlem yapabilirsiniz. 24'ü yazdım, 19'u yazdım ve 38'i yazdım. Bu üçünün toplamı bize kitabın toplam sayfa sayısını verecektir. 4, 9 daha 13, 8 daha 21 elde var. 2, 2, 1 daha 3, 3, 3 daha 6, 2 de eldemiz vardı 8. Kitabımızın toplam sayfa sayısı 81'dir. Yani cevabımız B seçeneğidir. Diğer soruya geçelim. 3 ve 2 rakamlarını kullanarak yazılabilecek iki basamaklı en büyük ve en küçük sayıların toplamı kaçtır diyor. 3 ve 2 rakamını kullanarak yazabileceğimiz en küçük sayı 23. Yazabileceğimiz en büyük sayı ise 32'dir. Bu ikisini topladığımız zaman sonucumuzu bulmuş olacağız. 3, 2 daha 5, 2, 3 daha 5. Dolayısıyla cevabımız 55. Yani B seçeneği olacak. Diğer sayfaya geçelim. Yakınlaştırıyorum. Reha'nın akvaryumda 9 balık vardır. Reha'nın babası 17 balık daha aldığına göre akvaryumunda kaç balık olmuştur diyor. Öncesinde 9 balığı vardı Reha'nın. Sonra babası gitti Reha'ya 17 tane daha balık aldı. O halde işlemimiz yine toplama işlemi. Toplarsak 17 aklımda, 9 parmak ileriye doğru gidiyorum. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ediyor ve dolayısıyla cevabımız A seçeneği oluyor. Diğer sorumuza geçelim. Otobüste 18 yolcu vardır. İlk durakta 9, ikinci durakta 7 yolcu daha binmiştir. Durakta inen yolcu olmadığına göre otobüste toplam kaç yolcu olmuştur? Çocuklar, otobüste ilk başta 18 yolcu vardı. Bunu aklımızın bir köşesine tutalım. Daha sonra demiş ki bize ilk durakta 9, ikinci durakta da 7 kişi inmiş. O halde kişiler otobüsten inerse sayısı artmayacağı için, azalmayacağı için, artacağı için 9'da 7'yi toplarız.
Daha sonra 9 ile 7'yi toplarsak 16 eder. Ama işlemimiz burada bitmedi. Bir de otobüste öncesinde bir 18 yolcumuz vardı. O halde 18'de 16'yı toplamamız lazım. 8 ile 6'yı toplarız. 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 1, 1 daha 2, 1 daha eklersek 3. Toplam yolcu sayımız 34'tür. Yani C seçeneği. Şimdi 10. soruya geçelim çocuklar. Arda ve ağabeyi bahçedeki havuzda oyuncak gemilerini yüzdüreceklerdir. Arda 25 kova su, ağabey ise Arda'dan 7 kova daha fazla su taşıyarak havuzu doldurmuştur. Buna göre havuz kaç kova su ile dolmuştur diyor. İlk önce bize verilmeyeni bulalım. Bize verilmeyen Arda'nın ağabeyinin kaç kova su taşıdığıdır. Bunu bulmak için de şöyle yapmamız lazım. Arda'nın abisi Arda'dan 7 kova fazla taşımıştı. O halde 25 ile ilk önce 7'yi topluyoruz. 5, 7 daha 12 yapar. Elde var 1, 2, 1 daha 3. Bu bulduğumuz sayı Arda'nın abisinin kaç kova taşıdığıdır. Ama bize diyor ki havuz kaç kova su alır? Bu havuzu doldurmak için hem Arda hem abisi su doldurmuş. Dolayısıyla ikisinin kovalarını toplamamız lazım. O halde 32 ile de 25'i topluyoruz. Devam edelim. 2, 5 daha 7 yapar. 3, 2 daha 5 yapar. O zaman cevabımız 57, yani B seçeneği olmalı. Diğer sorumuza geçelim. Ben kızım. Kızım Nil'den 27 yaş büyüğüm. Nil de demiş ki ben 13 yaşındayım. O halde yukarıda verilen bilgilere göre Nil'in annesi kaç yaşındadır diyor. Nil 13 yaşında. Annesi de Nil'den 27 yaş daha büyük. O halde Nil'in annesinin yaşını bulabilmek için 27 ile 13'ü toplamalıyız ki Nil'in annesinin yaşını bulabilelim. 7, 3 daha 10 yapar. Elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 daha 4 olur. Dolayısıyla Nil'in annesinin yaşı 40 olarak buluruz. Evet, son sorumuza geçelim.
Mert yüzme kursuna gidiyor. Cumartesi günü 30 metre, pazar günü ise cumartesi gününden 20 metre fazla yüzmüştür. Buna göre Mert 2 günde toplam kaç metre yüzmüştür diyor. Yine bize verilmeyen şey pazar gününün kaç metre yüzdüğü. Ama bize ipucu olarak demiş ki Mert cumartesi gününden 20 metre daha fazla yüzmüş pazar günü. Cumartesi günü kaç metre yüzmüştü? 30 metre. O halde önce pazar günü kaç metre yüzdüğünü bulalım. 30'da 20'yi topluyoruz. 30'da 20'yi zihinden toplarsak 50 yapar. Ama bu pazar günü yüzdüğü miktardır. Ama bize diyor ki 2 günde toplam kaç metre yüzmüştür diyor. Pazar 50, cumartesi de 30 metre ise 50 ile 30'u toplamamızı istiyor. Zihinden toplayabilirsiniz direkt bunu. Dolayısıyla cevabımız 80 olmalıydı. Yani cevap A seçeneği. Evet çocuklar, bu ödevimiz bu kadar. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.